Günaydın.
Günaydın.
Nasıl geçti geceniz?
Rüzgar gibi geçti. Clark Gable, Vivien Leigh.
Buyur.
Vallahi yorgunluktan nerede yattığımızı bilmiyoruz Vahit amca.
Ben biliyorum. Sen bütün gece benim üstümde yattın.
Zeliha yengeni sizi kahvaltıya bekliyor. Hem konuşacaklarımızı da konuşuyorduk.
Biz markete alışverişe gidiyoruz.
Biz de markete alışverişten bayılmaya gidiyoruz. Bunlar insanı bayıltana kadar alışveriş yaparlar da.
Markete ne gerek var? Benim dükkandan alıverirsiniz.
Ha sizin dükkan küçük. Bunca kişi nereye bayılacağız?
Ne konuşacaktık Vahit Bey?
Evet canım, hiç önemli değil. Zaten ayaküstü olmaz. Sonra konuşuruz hadi.
Hiç değilse konuyu bilsek.
Ya alt kata taşınacaklar var diyeceğiz işte. İşte öyle işte.
Tamam kızlar, surat asmayın. Üniversiteler açılmak üzere. Hem bizim gibi eve ihtiyacı olan öğrencilerin alt kat tutmalarından daha güzel ne olabilir?
Tutmamaları.
Ya evet, belki biz daha evin tadını çıkaramadan oldu ama biz bunun da üstesinden geliriz değil mi?
Hayır.
Kızlar, kızlar, pozitif düşünün. Alt kat tutuldu. Şimdi hayattan zevk almayı mı seçiyorsunuz, nefret etmeyi mi?
Nefret etmeyi.
Bir de iyi tarafından düşünün. Ya aşağı taşınanlardan çok hoşlanırsak? Mesela bizim gibi dört tane cici kız gelse. Hı? Ya da birbirinden yakışıklı çocuklar.
Hı?
Düşünsenize. Rüya, mesela biri seninkine benzese.
Leonardo DiCaprio ya.
Evet.
Aa.
Senin jönün kimdi Cansu?
Tarık Akan. Boyu boyuma uygun da. <laughs>
Senin jönün Ayten?
Vallahi değişir. Kevin Costner'ın burnu güzel. Ben Affleck'in gözleri. Matt Dillon'ın saçları. Brad Pitt'in de ağzı.
Tamam tamam. Ortaya karışık bir jön söyleriz sana.
Ha, nasıl? Olmaz mı?
Neden olmasın?
Olur tabii. Türkiye'de üç beş tane jön tipli çocuk varsa bunlar üniversite kazanabilirler. Hatta bu jönler hiç ev kalmamış gibi gelip bizim alt katı tutabilirler. <laughs>
Güzel. Üst katta biz, alt katta jön Türkler.
Ay çok heyecanlandım şimdi. Merdivenlerden bir iniyorum.
Hı. Rüya.
Leonardo karşımda. Gözlerinin içine bakarak <laughs> merhaba, müsaitseniz bir hoş geldine gelecektik diyorum.
Al şunu. Aşağıya gelecekler kim olursa olsun sonuçta hepimiz öğrenciyiz. Amaçlarımız aynı. Adam olmak. Ben okulu bitirmek istiyorum. Para kazanıp ayaklarımın üstünde durmak istiyorum.
Ara sıra oturabilirsin.
Şunu tutar mısın? Rüya, kendine gelir misin?
Gelemem. Burada çok iyiyim. Leonardo ve ben.
Hayat sadece iş değil. Aşk da bir vizyon. İnsanın vizyonu sürekli değişmeli.
Onun için her hafta vizyona yeni bir sevgili giriyor değil mi?
Olabilir. Ben senin gibi de fix değilim.
İdefix nedir?
Asterix'in arkadaşı.
İnşallah bu komşu fantezisi gerçekleşir de Armağan'ın da bir sevgilisi olur sonunda.
Benimle uğraşmayın. Sırf bir sevgilim olsun diye biriyle beraber olamam ben. Benim seçeceğim insan ne yaptığını bilen, hayat yolunda yönünü belirlemiş biri olacak. <laughs>